Burası da Babadağ 1900 metre.
Bunu yapmam herhalde ya. Ben buradan atlamıştım işte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arabayı park ediyoruz. Ondan sonra sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Buraya dediğim yani teleferiğe. İlk defa geliyoruz Levent'le. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere park edeceğiz, tamam mı? Sonra birazcık yürüyeceğiz ve şurada teleferiğe bineceğiz. Siz de buna şahit olacaksınız. Levent Toros kullanmayı öğreniyor. Aşkım gözlük bulamadım, o yüzden böyle tutacağım.
Aşkım para ver.
Bu ailenin reisi benim.
Aşkım para ver.
Bu ailenin...
Bana para ver. Çabuk ver. Çok hızlı ver.
Aşkım dur hele düşürme. Şu kameramı düşürme. Kameramı düşürme. Kamera.
Hadi geldik ama.
Tamam.
Ha çıkışta ödüyormuşuz. Kaç paraymış bunun saatliği? 1 saat 10 TL. Yani saati 5 TL'ymiş aşkım. 24 saati 20 TL'ymiş. Bizim büyük ihtimalle 15 TL öderiz.
Aşkım diyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle bir rakam.
Kolay gelsin.
Şöyle bir ücret.
Saati 5 lira herhalde. Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aşkım şöyle gölge koyalım. Bak çok son model arabanın yanında.
Sonra böyle...
<laughs> Bak nasıl?
<laughs>
Bak, bak bu birinci sınıf paraşütçü aracı. Yandaki
Şimdi arkadaşlar Levent bu kadar tehlikeli kullanıyor aracı. Sonra ihbar geliyor.
hadi gidiyoruz.
Sonra ihbar geliyor tabii ki doğal olarak. Diyorlar ki terörist yakalandı.
Diyorlar ki
Levent'i göster. Levent al maskeni tak. Maskeni tak.
Berrak arabayı değiştirme zamanımız gelmiş bence.
Hemen inceliyorum.
Yandaki modele geçebiliriz. Toros, Toros nereye kadar Toros?
Ay.
Ne diyorsun? Toros mu bu mu? Bence Toros Berrak. Toros mu bu mu?
<laughs>
Bence Toros.
Aşkım arabanın plakasını gösterebilir miyim?
Göster.
Arkadaşlar sizce hangisi?
Toros mu? Bence Toros abi yani. Bu boş Toros varken yani.
Bence de Toros yani. Şu nedir ki aşkım?
Yani bu nedir ki?
Aslında var ya tam kamp kurmalık, baksana.
Öyle zaten o kadar geniş gemi gibi.
Of ya çok güzel.
Ama Toros'un çıktığı yerlere çıkalım. Buradan araç sahibini kapışmaya davet ediyorum.
<laughs> Araç sahibi güldü. Araç sahibi şu an poposuyla güldü aşkım.
Araç sahibi de böyle bir adam değil mi Berrak?
Al.
Şöyle.
Aynen, klasik genelde bu tip arabalar o tip adamlara denk geliyor genelde.
Aynen. Sen.
Arkadaşlar.
Bizim arabaya bıraktığımız yerden aşağıya servis varmış. 5 dakikada bir de Mercedes bir arabayla transitte git gel yapıyorlarmış. Yani arası belki 100 metre ya var ya yok.
Aynen. <laughs>
Manzarası efsane. Yanında kız arkadaşımız var. Yani sonra insanlar neden obezite olur?
Ben. Obezite değil, obez.
Obezite, obez, şişko, şişko, balık etli.
Obezite rahatsızlığı neden bu kadar yaygınlaşıyor? Levent önden gidiyor. Sevgilisini hiç beklemez.
Buradan yukarı.
Servis aracı bu. Yolun şu kısmı servisler için, burası da yürüyüş için.
Ömer mi o?
Ama siz yürüyün.
Sinan. Lan Ömer mi?
Burada tüm bayraklar mevcut.
Abi geldik.
Burası da giriş.
Açık kabin güzeldir.
Şöyle bir yer.
Oğlum açık kabin çok kara olur.
Oraya.
Ne dedi? Ay. Neymiş?
Levent yine benimle dalga geçiyor. Lütfen gülün. Yazık olmasın.
Berrak geç. Berrak. Ben ne kadar verdim? Ben değil mi? Burada ne vardı ki?
Wow, bayağı bir sıra var.
Ya Sinan çok popülerdir Fethiye Spor'da, onun gibisi yoktur. Yani bu adam telefonda mesela çıkacak diye
Ha. Evet, Sinan'la ilk defa karşılaşıyoruz arkadaşlar.
Sinan kız arkadaşım zannediyor.
Yeni tanıştık. Merhaba. <laughs> Senle gerçekten ilk konuşmamız.
Bu arada Sinan Berrak 5000 abonesi olan bir YouTuber. Ha? 5000 abonesi olan bir YouTuber bu arada.
1000 abone bile değilim. Ama olacağım. Arkadaşlarına söyle de çıktım diye. Belki diyeceksin ki Berrak Hazali'nin kanalına konuk oldum.
Ne diyeyim?
Berrak.
Konuk oldum diyeceksin, seyredin diyeceksin.
Merhaba arkadaşlar, ben Berrak Hanım'ın YouTube'una abone oldum. Onu izlemeyi lütfen unutmayalım.
Aynen, çok güzel videolar çekiyorum. Çok şey kaçırıyorsunuz. Evet, buna bineceğiz.
Haydi bakalım.
Oh.
Manzara bu tarafta görünüyor.
Öyle mi? Benim manzaram bu.
<laughs> Ben Levent'i seyretmek için.
Vay güzel çıkıyor. Babadağ teleferik yazıyor arkanda. Bunu kapak yaparsın.
Aşkım bunu yapmam herhalde ya.
Neden?
Manzara olunca şey olur. Wow, çok güzel. Aa!
Allah korusun.
Ama çok da belli olmuyor yani.
Arkadaki şeye baksana. Yere bak.
Havuz. Eyvah, sesler değişti.
İneceğiz herhalde. Maskeyi takmamızı isteyecekler.
Çünkü kapalı alandayız. Hemen taktık ki biz.
Ama inmezsek 1900'e çıkacağız. Bence inmeyelim.
Arkadaşlar şu yol, şu sol taraf o kadar korkunç ki bakamadım. Baktım aslında ama çok korktum. Neyse. Şöyle çok yanaştık şu an. Bakın 1800'e giden, pardon 1900'e mi giden?
Aa, şuradalar, şuradalar.
1900'e giden teleferik böyle açık.
Şimdi ne yapıyoruz onu da bilmiyorum.
Şu an bak soğuktur demiştim ben. O yüzden
Soğuk değil ama çok güzelmiş havası. Tam kamplık hava ha.
hava çok güzel.
Sinan, bir ara gelip kamp atmamız yok mu?
Burger House varmış aşkım 1800'de.
O zaman Burger House'a gidelim.
Aşkım burger yiyelim. Bak grill wine da var,
Evet.
şarap falan. Sinan önden gidiyor.
Aa, şu keçiler ne kadar güzel.
Antrenmanı var. <laughs> Çabuk gitmesi lazım.
Aşkım beni şurada çeker misin?
Çekeyim. Çabuk çabuk geç oraya. Çünkü şarjım az.
Fotoğraf alabilir Ya nasıl yasak ya?
Görsel amaçlıyım. Üzerime çıkmayın.
Ne haber?
Evet. İyi sen Ha?
İyi. Bordo bereli gibi olmuşsun ha. Ha, akşam sen beni gördün mü?
Abi biraz öyle. Nerede?
Kaya'da.
Ne yapmadın? Yamuk var.
Yok.
Ay bunlara bineceğiz.
Görüşürüz.
Aa, çok korkunç.
Ne oldu? Güzel mi lan?
Ömer abi yukarı dedin neresi?
Lan şuraya kadar. Biz gidiyoruz.
Burada. Ya nasıl bineceğim? Abi çok heyecanlı.
Aşkım popona oturtacaksın.
Ya çok korkunç.
Haydi 3, 2, 1.
Yapabiliriz. Aa!
Levent zirveye git, tamam mı?
Aa!
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ay.
Aşkım telefondan falan sahip çık, düşme.
<laughs>
Oğlum telefon düşer mi? Telefon düşer mi? Bekle beni, geliyorum.
Ya çok güzel.
Sevgilimle gidiyoruz.
Evet. Abi çok güzel.
Ama havası çok güzelmiş ya. Şurada şimdi paraşütler de olsa çok güzel olur ya.
Evet. Bakın normalde buradan paraşütler atlıyor.
Evet.
Ama havadan dolayı bugün atlamıyorlarmış.
Aşkım sakın bir şeyin düşüreyim deme. Telefon neredesin?
<laughs> Aşkım çantamda her şey.
Evet.
Ya çok güzel. Kesin yapın bunu. Şurada yemek yiyeceğiz değil mi? Az sonra burada yiyeceğiz.
Herhalde öyle.
Oranın notunu da veririz size. Levent Bey, düşüncelerinizi alalım.
Yes. Havası çok güzelmiş ya. Havasına bayıldım ben hemen.
Evet ya, hava aşırı iyi. Böyle ince bir ceket alabilirsiniz giderken.
Yo, gayet güzel şu an yani. Köy havası gibi hava.
Levent'i evet köy havası gibi.
Şey göstersen önlerinizi.
İşte alışkın değilseniz havalara benim gibi böyle şeyler, böyle çok ince bir yelek, hırka olabilir. Arkadaşlar bakın bunu sadece Levent yapabilir. Levent ve Levent gibiler.
Oğlum emniyeti neden açtınız, manyak mısınız? Yarın pazar.
Arkadaşlar biz buraya kamp kurmaya karar verdik tam şu anda. Bir gün kesinlikle kamp kurmalıyız. Ama izin vermezler. Wow. Oturduk. Aşkım. <laughs> O ses neydi? Yine bu ikinci round.
Gidiyoruz.
Geldik. Bakın arkadaşlar 1.60 sorunsalı şöyle oluyor.
Başlatmışsın zaten sen.
Aynen. Böyle duruyorum.
Hani göremiyorum manzarayı, anladınız mı?
Yok, tam burnuma denk geliyor.
Aynen. Nefes alamıyorum. Manzara bu. Şu an güneş vuruyor o taraftan. Şanlı Türk bayrağımız.
Beni de çek.
Burası da Babadağ 1900 metre.
Okey.
Öyle. Bay bay. Zaten şu an bunu yapmak paraşüt gibi sayılır mı? Paraşüt bambaşka bir şey zaten de.
Paraşüt bambaşka ama yine buna benziyor.
Yine benziyor biraz ya.
Aynen. Bence paraşüt öncesi hani yapıp yapmamakta kararsızsanız ilk önce bunu bir deneyebilirsiniz.
Aynen. Böyle. De burada korkup hiç yapamazlar ki. Ha, böyle.
Burada korkarlar mı ki?
Korkanlar abi niye korkmasınlar?
Biz korkmadık.
Biz paraşüt yaptık çünkü. <laughs> İlk paraşüt yaptık.
Şimdi Levent benim bunu giymemi aşırı saçma bulmuştu ama şu an kendisi pişman oldu.
Çok soğuk arkadaşlar.
Şarjım bitiyor, şarjım bitiyor.
Çok soğuk, rüzgar var.
Çok soğuk. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Şarjım bitiyor ya. Şarjım bitiyor. Şarjım bitti. Wow! Bir de istediğimiz kadar bağırabiliyoruz abi.
1700. Bravo.
1700. Woohoo!
Tamam kapat.
Arkadaşlar bitti. Bu kadar. Şarjım da bitti.
Biz de bittik.
Biz de bittik. Yani yorulduk artık. Çok uzun geldi. 40 dakika gidiş, 40 dakika dönüş olacak.
Dönüyoruz.
Dönüyoruz şu an ama yani sabah gelseniz daha güzel olabilir ama güneş de tam suratınıza vurur. Bilmiyorum, benim o kadar da yani güzel de.
Sabah öyle.
Ayakların dışarıdayken güzel. Ama bu içerisi o kadar şey değil. Burası sıkıcı geçiyor biraz.
Yo aslında ben burayı da daha çok seviyorum. Esmiyor yani, en azından acı çekmiyorsun, anladın mı?
Evet de kapalı hani. Burada da oksijen yok gibi.
Kapalı olsun. Yo.
Bilmiyorum. Benim düşüncelerim böyle. Yani açık olanı çok beğendim. Çok güzel. Kapalı olan oksijensiz gibi.
Açık olan soğuk.
Açık olan soğuk, evet. Mutlaka böyle bir şey alın üstünüze. Belki Levent'in o yüzden olur. Hem telefonumuzun şarjı bitti, hem kameramın şarjı bitti. Sadece bunu demek için açtım. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.